Düzelt tekrar at.
Derviş 3. Düzeltme tekrar at.
Şu evin oradaki yaralı.
Hadi.
Hepsi grup halinde şimdi komutanım. Hadi ortasına.
Çok güzel be.
Güzel.
Çok güzel.
Bir daha komutanım.
Evin önüne vursun.
Sağda da var bakın sağda.
Hafif sağda, hafif sağda.
Orada gene var komutanım. Orada gene var.
Evin içinde de var, girişinde de var.
Hareket ediyorlar. O da vurdu.
O da vurdu.
Vurdu komutanım, vurdu.
Vurdu, vurdu, vurdu.
Bir tanesi üç tane kalktı.
Bak gene kalktılar.
Üç tane kalktı komutanım.
Tekrar hareket var derviş unsuru.
Hemen sağda. Biraz sağ, biraz sağ.
Binanın bize bakan yamacına vursunlar.
Binanın bize bakan yamacı sağda.
Komutanım adamlar Adamlar şurada.
Gidiyorlar bakın.
Görüyorlar. Tamam, sakin olun. Sakin olun, görüyorlar.
Evin oradaki yaralı kaldı.
Geriye baksın ha.
Vurdu.
Oo, çok güzel be. Çok güzel.
Komutanım pis oturttular bu sefer siz. <laughs>